Herkese merhabalar. Hoş geldiniz evime, mutfağıma. Yasmin Nefis Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. 63. yemek vlogdayız arkadaşlar. Gün geçtikçe ilerliyoruz. Vloglarımız çoğalıyor. İnşallah 100. yemek vlogu kadar gelirim. Ben Yasemin Kaşkaya arkadaşlar. Adımı da söyleyeyim böylece. Hiç adımı söylemiyordum. Adım Yasemin Kaşkaya. Şimdi sevgili dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Hatırınıza sorayım. İnşallah iyisinizdir. Herkes cümleten inşallah çok iyidir. Arkadaşlar şimdi ben bugün sizlere 63. yemek vlogumda Adana yöresinin ıspanak başı çorbasını yapacağım. Bir de kendi yöremin ıspanaklı boranı yapacağım. İkisi de ıspanaktan yapılan yemekler. İkisini birleştirme yaptım. Ispanak başı çorbası ben 6 yıl Adana'da oturdum. Adana'da oturduğum zamanlar bir arkadaşım vardı. Ondan öğrendim. Onlar çok seviyorlar Adanalılar. Güzel bir çorba, besleyici, sağlıklı arkadaşlar. Ispanağı yaptınız diyelim yapraklarını börek. Saplarını çöpe atmazsınız. Onlar o yüzden öyle bir çorba bulmuşlar. Yani köklerini çöpe atmamak için değerlendirip böyle bir çorba yapmışlar arkadaşlar. Arkadaş öyle demişti bana. Şimdi sevgili dostlarım ben yavaş yavaş yemeğime doğru gidiyorum. Yemeğimize başlayalım. Bu güzel bir kış gününde, gerçi kar yağmur yok ama arkadaşlar bu güzel evimizde sıcacık bu güzel kış gününde yemeklerimizi yapalım. Yemeklerimizi sizlerle birlikte yaptıktan sonra servisini güzelce yapalım. Allah herkesin sofrasından bereketini eksik etmesin. Yemeğime geçiyorum sevgili dostlarım. Evet, yemeğimize başlıyoruz arkadaşlar. Ispanaklarımızı bütün yıkadım. Şimdi ben temiz yıkadım arkadaşlar ama gene de emin olamadığım için. Şimdi bakın ıspanak başı demesi, Adanalıların böyle demesinin sebebi şöyle, bu ıspanakların mesela böreğe doğranmıyor. Hamuru yırtar arkadaşlar bu. Böreğe doğrayamadınız. Bunları değerlendirmek amaçlı çorbalarına katıyorlar. Adanalılarda böyle bir şey var. Şimdi ben bunları bir kere daha arkadaşlar yıkayacağım. Orada da soğanımı kavururum. Şöyle ben ayırıyorum. Bunları da boranı yapacağız arkadaşlar. Değerlendiriyoruz yani. Bunlar boranı, bunlar çorbaya. Evet, bunları bir kere daha yıkayacağız dediğim gibi. Şunu komple doğrayabilirim. Zaten o küçükmüş. Heh, sapları da güzel olur.
Evet sevgili dostlarım, bugün ben böyle bir menü ayarladım. Sebzeye dayalı. Ama tabii ki ben bu çorbanın içinde et yok ama ben kendi yöremin bastırmasından gene katacağım. Şimdi ben bunları da bir suya atayım. Bunları boranı yapacağız dediğim gibi. Şunları da oğlum ben bir suya yatırıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben soğanımı... Ay gene mi öyle çıktı soğan ya? Şimdi ben soğanımı tam doğrayayım diyordum. Soğanım gene ortası gene şey çıktı oğlum. Balkondan soğan alıp gelmemiz lazım. Arkadaşlar şimdi ben o soğanımız gene şey çıktı. Çürük çıktı. Ben balkondan yeni soğan getirdim. Sarımsaklarımı da soyayım da. Hem oğlum Boran'ın yoğurduna koyulacak hem de şeye, bunun sosuna. Bu da benim son sarımsaklarım ya.
Hadi ne zaman açacaksınız künefeyi?
Tamam hadi sen git otur. Hadi oğlum otur sen bakayım.
Oluyor mu künefe?
Kenefe diyor.
Ozan göndermiş onu bu sefer. Ha?
Yok ya, kendisi geldi işte, Ozan da diyor oluyormuş diyor.
Sarımsağım da bitti böylece. Bir sarımsak alayım. Evet. Şimdi ben şuradan şu pisliği bir kaldırayım anneciğim. Arkadaşlar doğruyoruz şimdi soğanımızı. Ben yıkadım soğanlarımı, soydum. Şöyle yemeklik doğruyorum arkadaşlar. Lavabodan ses geliyor. Bir önceki yemekte de lavabodan böyle ses gelmiş hep videoda. Arkadaşlar bu Adana yöresinin bir çorbası. Ispanak başı çorbası arkadaşlar. Adana yöresinden bir çorba yapıyorum ben şimdi. Boranı da benim kendi yöremin boranısını yapıyorum. Bunu bir atayım oğlum, dur. Boranı da benim kendi Isparta yöremin.
Ben de tarihi söyleyeyim. <clears throat> 9 Ocak Cumartesi.
9 Ocak mı oldu anneciğim?
Hı hı.
Yıkamama gerek yıkayayım ya gene neyse. Dur, kapatmana gerek yok. Geliyorum. Aslında soğan doğradık ama gene de yıkayalım.
Doğrama aşaması bitti mi?
Ispanaklar kaldı anneciğim.
Ha.
Ispanak şeyleri. Arkadaşlar aslında şu ıspanakları şöyle başıyla koyuyorlar da ben öyle koymayacağım sevgili dostlarım. Ocağımın altını yakayım. Ben öyle koymayacağım. Öyle çok büyük büyük olur şimdi. Benim çocuklar şey yaparlar ona. Ben doğrayacağım. Aslında bu böyle biraz böyle bütün bütün katılıyor. Yağımı kattım.
Dibini dolduracak kadar yaklaşık galiba.
Evet. Burası da karıştı. Burada servis tabakları falan var. O orada kavrulurken ben şöyle ıspanaklarımı doğrayayım. Biraz yaprakları var. Biraz kökleri var. Yani ben bunu Adana'da otururken de yapmıştım sevgili dostlarım. Arkadaştan tarifini alıp çok güzel denemenizi tavsiye ederim. Güzel yani. Şimdi bakın teker teker yemeğin. Şimdi bakın ben ıspanaklarımı neyle buluşturacağım? Ana maddeyi size tabii ki söylemedim. Bu arada ıspanaktan bahsediyorum. Adana'da şöyle bütün bütün atılıyor ama ben öyle yapmayacağım arkadaşlar. Bütün bütün atıyorlarmış onlar. Kısayım altını ya.
Ben karıştırayım mı onu biraz?
Karıştır anneciğim. Yanmasın.
Teşekkür
Ben yemeğin tuzunu en son atmayı düşünüyorum Deniz. Kontrollü bir şekilde yemekler tuzlu olabiliyor bazen ya. Geçen gün mercimek çorbam o yüzden tuzlu olmuş. Yemek pişecek, ben öyle atacağım tuzunu. Öyle düşündüm artık. Pişince burada gösteririz ne kadar tuz attığımı da.
Aa, gözüme yattı direkt.
Soğan mı?
Hı hı.
Evet. Dur anneciğim. Bu burada duracak. Daha bununla işim var oğlum. Burunluk olan ıspanağı da doğrayacağım.
Şu tezgahımı bir temizleyeyim. Anneciğim şunu bir oraya koy da onu bir su tutayım gene. Oranı yapacağımız zaman onu şey yapacağız. Gene lazım bize. Evet. Bir de arkadaşlar ben şeyimi içiyorum. Neydi ya?
Maden suyu.
Maden suyumu içiyorum. Evet. Soğanımızı kavuralım. Salçamızı katacağız. Bu kavrulsun anneciğim. Ben geliyorum paşam. Arkadaşlar soğanımı kavuruyorum. Şimdi salçamı katayım. Şöyle yeter ya. Bunu bu tarafa alalım oğlum. Şimdi salçamı da kavuracağım. Biber salçası kullanıyorum ben arkadaşlar. Şimdi benim şöyle bir mazim var sevgili dostlarım. Ben Adana'da 6 yıl oturunca ben onlar gibi biber salçasına alıştım arkadaşlar. Orada Karaisalıların salçası vardır. Çok güzel Adanalılar, Karaisalı ilçesine de selam olsun. Beni sonradan izlerlerse. O yörede Karaisalılar çok güzel salça yapar arkadaşlar. Adana'nın her yerinde çok güzel biber salçası satılır. Antep'in de satılır. Adana'nın da kendi yaptığı salçalar satılır. Şimdi ben orada 6 yıl boyunca biber salçasına alıştım.
Bana sadece göstersene.
Yani arkadaşlar domates salçası ben yemeklerimde kullanamıyorum.
Ney Barış? Ne oldu? Ney?
Yani aslında Adana'ya gidip bir biber salçası almak lazım veya ısmarlamak lazım.
Anne,
Bizim orada arkadaşlar var daha.
Eski artık ya.
Şimdi bakayım. Dur anneciğim.
Tamam.
Doğuda da kaçak çaya alışmıştık.
Şuraya koy şuraya.
Barış dur. Tamam tamam oraya.
Arkadaşlar doğuda kaldığımız zaman da kaçak çaya alışmıştım. Hep kaçak çay içiyorduk. Kaçak çay da çok güzel olur oğlum. Lezzetli olur.
Kaçak çay ne?
Anneciğim kaçak çay böyle daha farklı bizim Türk Rize çayına göre, Türk çayına göre. Ben seviyordum kaçak çayını. Evet arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ıspanaklarımı atıyorum. Gözüküyor değil mi oğlum?
Aha.
Böyle çevirdim. Şimdi ıspanak başlarımızı atıyoruz. Adı üstünde ıspanak başı çorbası. Şimdi ben ne yapacağım sevgili dostlarım? Şöyle bir hemen hafif çevirip köklerini, ıspanağımızın köklerini yani. Evet. Şimdi gelelim asıl malzememize.
Sevgili dostlarım. Bunun asıl ay <laughs>
<laughs>
Ay oğlum.
Evet, şerbet çekeceğiz. Şurada.
Ay arkadaşlar pardon, yanlışlık oldu. O künefenin şerbeti şu. Şuradaki tencerem. Arkadaşlar asıl malzememiz burada. Bunun bir de asıl maddesi yeşil mercimek. Yeşil mercimek ve haşlanmış nohut. Ben haşlanmış nohutum dolabımda vardı. Onu da katacağım. Aslında oğlum bu mercimek çok gibi. Ben bunu birazını katayım diyorum. Hem çorbayı bitiririz. Birazını da başka bir şey yapayım. He? Pilav yapayım.
Hı.
Haşlanmış mercimek. Çok bu, baksana anneciğim. Mercimeğimi katıyorum arkadaşlar. Bence çok oğlum ya.
Onu ne yaptın? Normal pişirdin suda.
Ben evet. Arkadaşlar ben bunu biraz yemek videoya başlamadan bir saat, yarım saat önce pişirdim. Şimdi mercimeklerini katıyorum. Şu da kalsın oğlum he. Onu da bir pilav yapıveririm azıcık size. Çok, çok olacak. Bitsin yani çorba hemen. Bakın arkadaşlar ıspanağı az mı oldu ama yeterli ya. Sen zaten oğlum şey yapmıyorsun.
Hı.
Evet. Şimdi suyunu veriyorum sevgili dostlarım. Yemeğimin, çorbamın. Şöyle kenarlarını aldırtırayım. Evet arkadaşlar suyunu veriyoruz. İşte böyle sevgili dostlarım. Adana'da biz biber salçasına alıştık. Ben domates salçası kesinlikle kullanamıyorum. Yani hep yemeklerimde biber salçası. Şimdi bunun ana malzemesi arkadaşlar dediğim gibi kuru baklagil olarak yeşil mercimek ve nohuttu. Nohutu ben çıkarmayı unuttum, görüyor musun? Yani biraz şey şöyle çıkaracağım. Zıpladı oraya ama olsun. Don bu arkadaşlar. Buzluktan çıkardım. Evet. Ispanağımızı, soğanımızı, salçamızı kavurduk arkadaşlar. Yeşil mercimeğimizi, haşlanmış yeşil mercimeğimizi koyduk. Şimdi buzdolabınızda varsa veya haşladıysanız haşlanmış nohutumuz var. Onu da katacağız. Ben fazla katmayacağım.
Ya
Tamam.
Aslında bunun...
künefeyi açın diyorum ya.
Tamam Barış.
Evet.
Anne künefeyi açar mısın?
Şunu katsam yeterli. Evet, nohutları da katıyorum arkadaşlar. Benim evde vardı nohutum.
Ya öf ya şu künefeyi açın.
Ya tamam lan tamam.
Bakayım bir nohutların ölçüsüne. Bence iyidir. Evet. Bunu da alıyorum oğlum. Şimdi geliyoruz oğlum şeye doğru. Altını da açalım. Şimdi oğlum aslında buna et katılmıyor ama
Ortada.
ben şimdi bizim bastırmamızdan katacağım. Aslında katılmıyor ama biraz da etli olsun istedim. Şunu oğlum. Anneciğim biraz kameramızı götürelim.
Evet. Ben şu kepçemi şunun içine alayım artık. Bu kaşığımı da alayım. Bir dakika anneciğim. Şu ıslattığımız, geçen defa tanıtmıştık ya, ıslattığımız bastırmadan da çok az doğrayalım içine. Şöyle şu tarafıyla doğrayalım. Bakayım bir yemeğin yüzüne. Evet. Şimdi doğruyorum arkadaşlar. Bir yıkayayım oğlum. Belki hiç o zaman tuz katmayalım. Bunu tuzuyla pişsin ha.
Hı.
Birazcık eti, nohutu ve mercimeğiyle de pişireceğim arkadaşlar. Bak bu daha yumuşamış, iyi. Daha boranıyı yapacağız oğlum. O kolay. Heh. Zor doğranmıyor ya. Biraz bundan da kattım. Yani isterseniz tabii et de katabilirsiniz. Ben katmak istedim. Bu Isparta yöremizin bastırması arkadaşlar. Kurutulmuş et. Geçen videomuzda söylemiştik. Isparta Yalvaç yöresinin. Evet. Adana çorbasına Isparta Yalvaç yöresinin bastırmasını kattım arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir. Gerçi ikisi de Akdeniz ülkesi şehri. Değil mi oğlum?
Ya Isparta daha çok Ege ile Akdeniz karışımı ama.
Yani evet. Biz
Aslında Adana'da da o şey var ya. Güneydoğu Anadolu ile Akdeniz'in karışımı var.
biraz Ege'ye de kayıyoruz oğlum ya. Yemek kültürümüz, adet, gelenek, görenekler. Değil mi?
He.
Yani Akdeniz'de olmamıza rağmen yöre olarak heh. Evet. Şunu ağzını kapatayım. Şimdi evet arkadaşlar, bu çorbamız pişsin. Şunu da alayım, şunu atıvereyim. Ben çorbamı bu tarafa alacağım. Şunu bir kapatalım. Evet. Çorbamız pişsin. Şimdi geliyoruz boranıya.
Arkadaşlar şimdi ben boranıma geçtim. Boranımızı yapıyoruz. Yani yoğurtlu, bulgurlu, ıspanaklı bir yemek.
Bu arada şeydi, yemekte altı bayağı açık.
Ha, evet oğlum, hemen kaynasın diye. Bu boranı da şimdi çabuk pişer. Hemen pişer anneciğim. Ispanakları şöyle ince ince doğruyoruz. Bunlar pişerken ben Barış'ın künefesini de yapayım oğlum.
Ağzının tadını biliyor pis maymun.
Ben
Künefe seviyor.
şeyde sürekli künefe istiyordu. Hatırlıyor musun Antalya'dan dönerken çocuk?
Ne?
Hı. Yolda konuştuk. Çocuğun aklına takıldı. Ha, iyi.
Ama künefe de takılmayacak bir şey değil ki.
Yani hatırlıyor musun oğlum? Şeye gitmiştik, İskenderun orada yemiştik.
Hatırlamıyorum.
Siz şeyde kalmıştınız. Biz babanla gittik. Ama sonra sizi de götürmüştük ya. İskenderun'un arkadaşlar.
İskenderun'u hiç hatırlamıyorum ben. Sadece arabayla gidişimizi hatırlıyorum.
Anneciğim, anneciğim Maliye'nin kampında kaldık ya.
Ya bak mesela <laughs> araları hiç hatırlamıyorum. Sadece yumurtalı şey, yumurtalı gerçi Adana'daydı.
Allah Allah. İskenderun'un oğlum gidişimizi hatırlamıyor mu?
Hayır.
Antalya'ya gidemeyince İskenderun ilçesine gitmiştik tatile. Baban öyle kısa sürede olsa 5 günlüğüne izin almıştı. Oraya gitmiştik.
Hatay değil mi ya? Hatay İskenderun değil mi?
Maliye, hı hı, evet.
Evet. Tamam, karıştırdım.
Maliye'nin kampında kalmıştık. Dört yol, Hatay dört yoldan falan geçiliyor giderken tabii ki.
Ya işte hiç hatırlamıyorum.
Demek ki çok küçüktünüz, hatırlamıyorsunuz.
Sadece o arabada gidişimizi hatırlıyorum. O
Lantis, kırmızı arabamızla gitmiştik anneciğim. Spor arabamız vardı ya. Yani orada hakiki yerinde yedik yani künefeyi. Ama arkadaşlar o kadar güzel oluyor ki. Yani bir şeyi yiyecekseniz yerinde yiyin yani. Gerçekten. Azıcık su katalım oğlum. Bence bu kadar yeterli. Bir pişmeye başlasın. Evet arkadaşlar, ıspanağını, boranısını, ıspanağını, bulgurunu kattım. Bu da böyle kendi halinde pişsin bakalım. Evet. Ha, o çorba da kaynıyor. Biraz kısalım. Heh. Evet arkadaşlar. Ben her dakika böyle ocağımı bir de silerim ya yemek yaparken. Tik olmuş artık sevgili dostlar.
Bir tane şey getireyim oğlum içine. Kepçe. Oranını. Burnun mu akıyor senin?
Ha, sabahtan beri.
Benim de öyle. Bir bakayım suyuna anneciğim. Ha, iyidir ya suyu. Biraz tenceresini küçük mü tuttuk neyse. Şöyle karıştırdım arkadaşlar. Bu pişsin bakalım. Heh, tamam. Hep bulgurları döktüm mü ne yaptım? Neyse.
Bir tane, iki tane dökmüş.
Tamam, bu pişsin arkadaşlar. Yoğurdumuzu hazırlayacağız. Sarımsağımızı yoğurdumuza katacağız. Sonra çorbamızın sosunu hazırlayacağız. Sarımsak, limon. O da öyle. Biz biraz sonra görüşelim sevgili dostlarım. Biraz sonra görüşelim yemekler hazır olduğu zaman.
Bu arada onun altını kıstın değil mi?
Evet.
Son bir göstersen ama.
Çorbamı şöyle anneciğim. Bak. Çorbamız böyle oldu arkadaşlar. Ben bunu birazdan kapatırım. Biraz sarımsak şeyleri, ıspanakları yeşil yeşil dursun değil mi oğlum?
Hı.
Boran'ı da bu tarafa geç göster anneciğim. Ben şunları bir alayım. Şunları hep dolaba yerleşecek.
O zaman durduruyorum.
Tamam. Künefe yapayım ben. Evet, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlarım ben boranıyı pişirdim. Şimdi servisine geçtik yemeklerimizin. Ispanak eziyorum havanda.
Videoyu durdurduktan herhalde bir 10 dakika sonra
Ha, çorbayı kapattık.
çorbayı kapattık.
Bu da 20 dakikadır falan pişiyor arkadaşlar.
Ha, 20-25 dakikadır falan.
Sarımsağımı eziyorum sevgili dostlarım. Şunu da şeye katayım diyorum. Bakın belki de bunu katarım. Bu da yeterli olur. Bunun içine katayım. Bir şey olmaz. Anneciğim oradan bana bir tane çay kaşığı versene Deniz. Çay kaşığıyla alıp alıp katalım. Heh, şöyle. Bu kadar yeter. Evet, sarımsağını bunun içine kattım. Şimdi çok kaynar. Bakın arkadaşlar, daha yeni kapattım. Şimdi yoğurdunu katıyorum. Sıcak, inşallah yoğurdu kestirmeyiz ya. Barış bırak sarımsakları. Pazara gitseydin kese yoğurdu alırdın. Bu biraz daha cıvık ona göre. Katı değil oğlum.
Aslında bunun soğuması lazım, dinlenmesi lazım. Öyle yapmamız lazım ama işte. Kolay oldu. Evet. Ya da yiyeceğimiz kadarını şöyle koyayım oğlum.
Biraz da aşağı tutsana tabağı.
Evet arkadaşlar, boranıyı şimdi birazdan yağını da yapacağım. Bak öteki yoğurttan olması lazım anneciğim. Öteki yoğurt daha güzel. Koyuyorum da. Şimdi arkadaşlar ben kaymak yağımı katayım. Az bir şey katalım yeterli. Göster anneciğim. Yumuşamış, bunu dolaba koymak lazım. Kaymak yağımızı hemen kızartayım. Arkadaşlar bu da bizim yöresel ürünümüz. Kaymak yağı. Daha önce söylemiştim zaten. Söylememe gerek yok. Şimdi boranımızı yoğurtlayacağız. Yağlayacağız. Yoğurtlayacağız demişim. Arkadaşlar ben servis tabaklarımı ayarlamıştım. Ama gidip benim kafa dalmış kayık tabağına. Ona salata koyacaktım sevgili dostlarım. Yanlışlık oldu. Şimdi arkadaşlar bu yeşil tabağıma aldım ben boranıyı. Şimdi kaymak yağımızı da döküyoruz şöyle sevgili dostlarım. Bakın. Şöyle yaparız biz. Şöyle yaparız. Aralara yağ gitmesi için. Bence yeterli.
Evet. Yeterli anneciğim. Şimdi buna salata koyacağım. Dur anneciğim, bir salatamı da şöyle. Şu tencereyi bir şuradan alalım. Şöyle bir koyalım. Bunlar burada kalabalık etti. Heh. Evet, boranımız arkadaşlar. Şimdi ben şöyle salatamızı şey yapayım. Şöyle elimle karıştırayım. Salatamızı da ben yaptım. Bakın arkadaşlar, kış sebzelerinden. Bunu da şöyle koyayım tabağıma. Bakın arkadaşlar, ne güzel bir görüntü. Kırmızı, turuncu, yeşil. Çok güzel. Evet. Bunu da alalım oğlum. Arkadaşlar bakın, şimdi çorbamızın da servisini yapıyoruz. Şöyle kaseme döküyorum. Bakın. Ispanak başı çorbası arkadaşlar. Adana yöresine ait. Evet, bu da böyle. Anneciğim şöyle kepçeyle de göster bak. Gösterelim kepçeyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben bunu buna döküyorum. Evet. Dur anneciğim, şunu şöyle koyayım. Evet. Şunu da şöyle bir koyayım oğlum. Şimdi arkadaşlar burada ıspanak başı çorbamız, boranımız, salatamız. Şimdi şu azıcık sarımsaktan şöyle üstüne koyayım madem. Şimdi sos yapmaya fırsatımız olmadı. Deniz acele ediyor. Limonumuzu da sıkalım arkadaşlar. Karabiberimizi de döktük. Evet. Ben hemen veda ediyorum. Sevgili dostlarım, benim yemeklerim böyle oldu. Ispanak başı çorbam. Şimdi göster oğlum bir de. Boranım, salatam, ıspanak başı çorbam. Arkadaşlar.